Geliştirdiği taşınabilir röntgen aygıtıyla Birinci Dünya Savaşı'nda birçok yaşam kurtaran Curie, döneminin öteki bilim insanlarının tersine buluşlarıyla zengin olmayı amaçlamamış. Hatta kazandığı Nobel'lerden elde ettiği geliri bile arkadaşlarına, öğrencilerine ve genç araştırmacılara dağıtmış. Öyle ki yaşamı boyunca radyumun tıptaki önemine dikkat çeken Marie Curie, bu elementin aşırı değer kazanması nedeniyle kendi keşfettiği radyumu yüksek meblağlara satın almak zorunda bile kalmış. Bu ilginç ve bir o kadar fedakar bilim insanının hayatını daha yakından öğrenmeye hazır mısınız? Marie Curie, Fransızca adıyla Maria Sklodowska, bir ortaokul öğretmeninin kızı olarak yedi Kasım bin sekiz yüz altmış yedide Varşova'da dünyaya geldi. Kocasıyla beraber yaptığı ilk araştırmaları çoğu kez zor koşullar altında yürütmüştü. Laboratuvar düzenleri yetersizdi ve ikisi de geçimlerini sağlamak üzere çoğu zaman eğitim vermek zorunda kalmıştı. Henri Becquerel'in bin sekiz yüz doksan altı yılında radyoaktiviteyi keşfetmesi, Curie'lerin parlak araştırma ve analizlerine ilham olmuş, bu araştırmalar da ismini Marie'nin doğduğu ülkeden alan polonyum ve radyumun izole edilmesine yol açmıştı. Bayan Curie, radyoaktif kalıntılardan yeterli miktarlarda radyum ayırma yöntemleri geliştirmiş ve elementin tanımlanması ile sahip olduğu özellikler üzerinde detaylı çalışmalar yapılmasına olanak sağlamıştı. Özellikle de tedavi amaçlı özelliklerinde. Curie, ağrıların hafifletilmesi için radyumun kullanılmasını hayatı boyunca etkin şekilde desteklemiş ve Birinci Dünya Savaşı sırasında kendini tedavi işlerine adayan kızı Irene de ona yardımcı olmuştu. Bilim karşısında duyduğu heyecanı hayatı boyunca korumuş ve doğduğu şehirde bir radyoaktivite laboratuvarı kurulması için çok çaba göstermişti. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Birleşik Devletler Başkanı Hoover kendisine Amerikalı bilim dostları tarafından bağışlanan elli bin dolar tutarında bir hediye sunmuş ve Varşova'daki laboratuvarda kullanmak için radyum satın almıştı. Sessiz, ağırbaşlı ve mütevazi Marie Curie, dünya çapındaki bilim insanları arasında büyük saygı ve takdir görüyordu. bin dokuz yüz on birden ölüm yılına kadar Solvay Konferansı'nın bir üyesiydi ve bin dokuz yüz yirmi ikiden beri de Milletler Cemiyeti Uluslararası Entelektüel İşbirliği Komitesi'nin bir üyesi olmuştu.
Yaptığı çalışmalar bilimsel bültenlerdeki çok sayıda makalede kayda geçti. Kendisinin ayrıca radyoaktif maddeler üzerine araştırmalar, izotopi ve izotopik elementler ile radyoaktivite üzerine inceleme isimlerini taşıyan kitapları bulunuyor. Curie'nin yaptığı çalışmaların önemi verilen çok sayıda ödülde kendini gösteriyor. Dünya çapında pek çok fahri bilimsel ünvan, fahri tıp ve hukuk ünvanı ile bilimsel toplulukların onursal üyeliğini kazanan Curie, Nobel ödüllerine de layık görüldü. Kocasıyla birlikte ödülün yarısını kazanan Becquerel'in tesadüfen keşfettiği radyasyona dair yaptığı çalışmalarla bin dokuz yüz üç yılında Nobel Fizik Ödülü'nün diğer yarısını kazanmıştı. bin dokuz yüz on bir yılında ise radyoaktivite alanındaki çalışmaları sebebiyle kimya dalında ikinci bir Nobel kazanmıştı. bin dokuz yüz üçte kocasıyla beraber Londra Kraliyet Derneği Davy Madalyası'nı kazanmış, bin dokuz yüz yirmi birde ise Birleşik Devletler Başkanı Harding bilime yaptığı hizmetler dolayısıyla kendisine Amerikalı kadınlar adına bir gram radyum hediye etmişti. Curie geçirdiği kısa bir hastalığın ardından dört Temmuz bin dokuz yüz otuz dörtte hayata veda etti. Ayrıca Marie Curie'nin yaşamı Radyoaktif adlı bir filmle beyaz perdeye aktarıldı. Polonyum ve radyum elementlerini bulan ve radyoaktiviteyi tıp alanında kullanan Marie Curie, ne yazık ki yaşamını radyoaktif maddelerle yaptığı deneyler sırasında etkisinde kaldığı aşırı dozda radyasyon yüzünden kaybetmiştir. Uğruna canlarını dahi feda edecek kadar fedakarlık gösteren bilim insanlarını gördükçe bilimin ne kadar kıymetli bir şey olduğunu bir kez daha anlıyoruz. Başka bir çalışmada görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.